Merhaba değerli dostlar, ben Erhan Çelikel. Erhan Çelikel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir arıcılık videosu ile yine karşınızdayım. Evet dostlar, kovanlarımı artık köye getirdim. Şehirdeydi arılarım. Bundan sonra köye getirdim. Getirdiğim yer, arıcılığa ilk başladığım yer, kısmet burayaymış. Ani bir kararla arıları köye getirme kararı aldım. Pazartesi günü akşam birden karar aldım ve Adem arkadaşımızla birlikte kovanları getirdik. Gece 9.30-10.30 civarı buraya indirdim. Ve pazartesiden bu yana ilk defa geliyorum. Bugün günlerden cuma. Yani bugün 7 Nisan 2022 pazartesi günü getirmiştim. Pazartesi ayın herhalde 4'ü müydü, 3'ü müydü, öyle bir şey. O günden sonra ilk defa geldim. İki kovanımı şuraya koğuşlandırdım. Badem ağacının dibine. 3 tanesini arkaya koydum. 5 kovan. Bu da zaten önceden buradaydı. O günden bugüne hiç gelmedim. Kovanları indirdim. Bir saat falan bekledik. Sonra kovanların kapaklarını açtık. Biraz bekledim ve gittik. Tabii ki taşıma esnası gece olduğu için ve evin 4. katından aşağı indirdim. İşte indirme esnasında taşınırken, buraya getirirken biraz arılar strese girdi. Güçlü olan ve saldırgan olan bir kovanım vardı. O ileride 3 tanenin ortasındaki. O biraz dışına falan çıktı. Salkım yaptı. Biraz beni ürküttü ama mecbur biz gitmek zorundaydık. Sabah iş vardı. Şimdi bunların burada hemen kısaca bir kontrolünü yapacağım arkadaşlar. Taşırken 7-8 çıta olan, 5-6 çıta olan kovanlara boş çıta koydum kenarlarına. Hani gelirken sağa sola oynamasın diye. Şimdi ilk defa açacağım. Kovanlar bağlıydı. İçini düzenlerini ayarlayacağım. Bu şekilde bir video olacak. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Ben başlayayım, vakit geçiyor. Video devam ediyor. Hadi bakalım.
Merhaba değerli dostlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi, izlemiş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde kovanlarımı hızlı hızlı kontrol ettim. Boş çıtalar aldım. Şu an çok sinirlendiler. Zaten taşınma esnasında da stresliydiler. Ama görmüş olduğunuz gibi bu doğada gayet güzel olacaklardır. Şimdi ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Onu size göstermek istedim. Şimdi onu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir çıta göstereceğim. Ben bunu yabancı bir ülkede izledim. Avrupa'da, yanılmıyorsam Fransa. Çıta tellerini yukarıdan delerek yukarıdan aşağı takılıyor bu şekilde. Üzerine ince bir şerit mum takılıyor. Bunu ben bal mumu ile yapıştırdım. Ve tamamen arı bu peteği kendi örüyor. Yani orada karakovanı takip ettiğim kişi bu şekilde yapıyor. Bir çıta böyle yaptım. Gördüğünüz gibi. Artık ne usulü bilmiyorum. Arı bunun devamını örüyor ve tamamı karakovan oluyor. Çıta telleri yukarıdan aşağı gerdirilerek bizimkinin ters istikametinde kasnak değil karakovan olarak bu şekilde yapılıyor. Bunu şimdi bir tane kovana verip deneyeceğim arkadaşlar. Evet, bu kovanım dalak örmüştü. Yani ham petek verdim ama bunu da vereceğim. Ben buraya gelene kadar bunlar bunu da bir işlem yapacak mı? Bırakacağım. Şurup da verdim. Evet, arının yoğunluğu çok zaten. Şurubunu biraz daha arttırabiliriz. Bunu da bırakacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bu şekilde. Bakalım ne yapacaklar. Kovanı bu şekilde kapatacağım. Biraz daha şurup ilavesi yapacağım. Kabartmaları için. Arılar tabii ikinci kez açılmayı sevmiyor. Ama yapmak zorundayız. Şurubunu da yeterince verdim. Bakalım bir dahaki gelmeme. Bu yabancı takip ettiğim kişinin yaptığı sistemle kovanı koyduğum ham petek ne yapacaklar? Evet, bu şekilde arkadaşlar çalışmalarımı bitirdim. Artık arılarım burada. Şöyle gördüğünüz gibi burası bahçe, zeytin bahçesi ve maşallah 3 günde bu dalağı örmüşler kalp şeklinde. O ören kovana verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada doğa böyle. Doğa böyle burada. Şöyle göstereyim. Kovan düzenimiz bu. 2 tane burada var. Bunun biri zayıf olan kovan. Bu Adem'le ilk başladığımız kovan. Arkada da 3 tane var. Böyle bu şekilde burada arılarım. Burada ne bal yapacağız? Burada Allah izin verirse ayçiçeği balı yapacağız. Haziran'a kadar vaktimiz var. Gidişatımız iyi. Evet arkadaşlar, akşam oluyor.
Arıları taşıyıp getirdiğimden beri 2-3 gündür merak ediyordum. Şimdi artık rahatlıkla kontrollerini yaptım. Rahatlıkla artık evime gidebilirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.